Elif Yılmazer, Selim Han Karaman kalbini birine açtığında nasıl davranır? Romantik mi, ketum mu? Elif Hanım, genel itibariyle romantik davranırım. Çok fazla ketum davranmam. Ama bazı durumlar olur. Tabii ki de ketum davranmamız da gerekir. Cemre Uluçay, yalnız kaldığınızda en çok neyi düşünüyorsunuz Selim Bey? Başarılarınızı mı, geçmişi mi yoksa geleceği mi? Cemre Hanım şöyle, yapmış olduğumuz başarılar gelecekteki hayallerimize hırs veriyor. Ve yalnız kaldığımda genelde hayal kurarım. Şuraya gelmeliyiz, şunu yapmalıyız, şuraya ilerlemeliyiz gibi geleceği düşünürüm yani. Ama geçmişten güç alarak geleceği düşünürüm. Aysun Gedik, Selim Bey'in içinde ukde kalan keşke dediğiniz bir şey oldu mu? Elbette olmuştur. Alihan Türkmen, hayat sigortası yaptırmanın tam olarak faaliyeti nedir? Genç yaşta yapılır mı? Bu konu çok uzun ama genç yaşta yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü ölümün ve hayatın yaşı yoktur. Kimse aldanmasın gençliğine. Ebru ablamızın şarkısı aklımıza geldi. Aldanma gençliğine mesela yaptırmanızı tavsiye ederim. İlayda Nur Aydın, Selim Han Karaman'ın hiç büyük bir aşk acısı oldu mu? O günler nasıl anlattı? Elbette olmuştur bu hayat ama şöyle söyleyelim İlayda Hanım. Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanır. Allah düşmanınızın başına vermesin diyorum. Başka da söyleyeceğim bir şey yok. Teşekkür ederim İlayda Hanım'a. Arda Bilen, SHK Sigorta'nın temelinde bir sevda var gibi. Gerçekten bu şirket bir hayalin ürünü mü? Evet, gerçekten bu şirket bir hayalin ürünü. 2015 yılında kurulan bir hayal ve 2017 yılına kadar gitmiş bir hayal ve bu hayalde gerçekleştirdik bu isimde. SHK Sigorta'nın temelinde bir sevda mı var diye sorusuna da şöyle bir cevap vereyim. Aşkımız ve sevdamız çok büyük. Aşkımız işimize, sevdamız ise ismimizedir. İşimize aşkla bakıyoruz, portföyümüze aşkla yaklaşıyoruz, sevgiyle yaklaşıyoruz, azimle yaklaşıyoruz. Zaten başarılı olabiliyorsak da portföylerimize verdiğimiz değerden dolayı başarılı oluyoruz. Burak Demirci, yurt dışına çıkarken sağlık sigortası yaptırmak zorunlu mu? SHK Sigorta bu konuda yardımcı oluyor mu? 31 farklı alanda hizmet verdiğimizi söylemiştik. Seyahat sağlık sigortasıyla da hizmet veriyoruz. Yurt dışına çıkarken de zorunlu bir sigorta yaptırmanız da gerekli. Gülşah Polat, yeni araç aldım. Hem trafik sigortası hem kasko yaptırmak istiyorum. Paket olarak indirimli bir çözümümüz var mı? Trafik ve kasko yaptıranlara indirimlerimiz mevcut tabii ki. Paket şeklinde satılır bunlar. İndirimimiz de mevcuttur SHK Sigorta olarak. Diğer sigortacılar ne yapıyor bilmem ama SHK Sigorta'da böyle bir paket indirimimiz mevcuttur. Yusuf Ateş, Selim Bey'in hiç unutamadığı bir müşteri hikayesi var mı? <laughs> Bizi etkileyen bir anısını paylaşabilir misiniz?
Var. Bu burada dursun. Burayı anlatacağım. Selim Bey özel hayatında nasıl biri? Ailesiyle ve yakın çevresiyle ilişkileri nasıldır? Özel hayatımda biraz garip bir kişiliğe sahiptirim. İster istemez Selim Han ayrı, Selim Bey ayrı. Kapıdan içeriye girdiğimiz zaman üstümüze Selim Bey yeleğini giyiyoruz ve iş hayatında disiplinle devam ediyoruz ama dışarıda Selim oluyoruz. Arkadaş çevremle gerektiği kadar, gerektiği yerde, özel hayatımda ve sevdiklerimizle gerektiği yere kadar, gerektiği şekilde ilerliyoruz. Ailemizle de denk geldikçe, müsait oldukça bir bardak çay içme, ufak bir sohbet diyelim. Hilal Korkmaz, Selim Han Karaman gençlere bir mesaj verecek olsa bu ne olurdu? Hilal Hanım, gerçekten çok teşekkür ederim. Tekrar okuyayım bu soruyu. Selim Han Karaman gençlere bir mesaj verecek olsa bu ne olurdu? Aile bireylerimizin birçoğu okuyun, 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 okuyun diyor. Ve üniversite mezunu olarak üniversite sınavına girdiğinizde stresli giriyorsunuz. Ben uzun bir süre üniversite sınavına girmemiş biriyim. Okumak istemeyen biriydim. Allah razı olsun, babam sürekli okumamı istedi ve okumam için uğraştı. İyi ki de istemiş. Üniversiteye girdikten sonra kendime şunu dedim. Ben bunun için mi bu kadar stres çektim? Yani genel itibariyle okumak bana çok şey gelmiyor. Tabii ki de siz okuyun. Ama okulda sizlere Türkçe, matematik veya ne bileyim kimya, biyoloji anlatırlar. Ama hiç kimse size bir girişimci olun, siz uyurken işte para kazanabileceğiniz bir şeyler üretin, yeni bir girişim bulun demeyecek. O yüzden gençlere söyleyeceğim tek şey girişimci olun ve kimsenin yapmadığı bir sistemi çıkarmaya çalışın. Ya da mevcuttaki sistemi değiştirmek için elinizden gelenizi yapın. Portföylerin, insanların bizlere ihtiyacı var, bizim gibi gençlere ihtiyacı var. Kuşağı gibi nitelendirmeye gerek yok insanları. Bu ülkenin gençlere ihtiyacı var ve bu gençlerin zihinleri kitapla, telefonla, sosyal medyayla değil de daha çok halkına nasıl hizmet edebilirim, bu halka, bu Türkiye'ye ne katabilirim gibi düşünceler olursa eğer ve girişimcilik ruhuyla bir şeyler yapabilirse çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Selim Bey'in hiç unutamadığı bir müşteri hikayesi var mı? Bizi etkileyen bir anısını paylaşabilir misiniz demiş Yusuf Ateş. Yusuf Bey, size de şunu söyleyeyim. Sektöre ilk girdiğimde üniversite tarafında bir iş vardı. O süreçlerde araç yok. Ofisle üniversite tarafının arası da biraz uzak. Hani bir otobüste gitmek yerine işte yürüyerek gidip gelmeyi tavsiye ediyordum o zamanlar. Ben ofisten çıktım, üniversiteye kadar gittim, yürüye bir dosya aldım. Tekrar ofise geldim. Tekrar dosyaları doldurup tekrar üniversite tarafına gittim. Yani bu süreç uzatmayayım, 3-5 kez tekrarlandı bir günde. Sadece bir işi yapabilmek için sigortacılıkta. Ondan sonra ofise geldim, bitirdim. Yarın sözleşmeyi keseceğiz, yani poliçeyi keseceğiz.
Galiba 50. veya 60. işimdi yeni açtığımız zamanlarda. Ondan sonra yarın oldu, uyuyamıyorum tabii, heyecanlıyım, güzel bir iş. Yarın oldu, kişi tekrar aradı, bir gelir misin buraya dedi. Tekrar yürüye gitmiştik. Ya sizin verdiğiniz fiyat bize pahalı geldi, biz daha farklı birinden fiyat aldık dedi. Oysa ki benim o hazırladığım evrakı farklı bir sigortacıya göndermiş. O sigortacı da benim hazırladığım evraktan fiyat kırarak müşteriyi almıştı. Çok üzülmüştüm ve vermiş olduğum emek boşa gitti diye düşünüp gerçekten üzülmüştüm. Böyle bir müşteri anım var. Bunun dışında genel itibariyle portföylerim hep şunu söylüyor. El 10 veriyorsa sen 15 ver, ben seni seçerim, sizi seçerim, SHK'yı seçerim diyor. O yüzden o konuda içim çok rahat. Yani zaten bir kitlemiz var, bir portföyümüz var. Allah razı olsun portföyümüzden de. Diyecek herhangi bir şey yok. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Sağlıklı, huzurlu, konforlu bir yaşam diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın.